Paylaşmış ya Halk T V'den Suavi'nin yanında takılan, Suavi'nin asistanı gibi takılan bir eleman vardı ya. Yazar gazeteci diye yutturuyorlardı bunu. Ben şey fark ettim birkaç ay önce değerli dostlar. Dur sırıtmamam lazım. Sırıttığım için acıyor. <clears throat> Birkaç ay önce şeyi fark ettim. Böyle alttan alttan pişirmeye başladılar. Alttan alttan pişirmeye başladılar. Japonya'da dram. Japonya'daki insanlık suçları falan böyle Medyascope'da yarım saat program. Japonya'da Kürt olmak. Ondan sonra <laughs> Japonya'da Esat Oktay, pardon yok, Japonya'da Kürtlük bilmem böyle bir önüme çıktı. Öz-, ben adamı da biliyorum. Hani bunlar şey arkadaşlar, Türkiye'de e, demokrat muhalifler, muhaliflerden, sosyal demokratlardan, solculardan falan böyle beslenirler onların kaynaklarından, onların alanlarından, kanallarından. Biz de muhalifiz falan diye beslenirler. Ondan sonra bu işi kendi şeyleri için kullanırlar. Ben dinledim ya, bir saat ne konuşmuş olabilirsin? Ben dinliyorum bu arada. Bunlar şeyi sanıyorlar, bilmiyorum falan. Ben çok yakın takip ediyorum bunları. Yine bir şeyle uğraşıyordum. Ramazan'dan önce mi? Yalan oğlum bayağı çünkü arkadaşlar. Yani yeni bir olay değil bu. Ben ilk konuştuğumda mevzuyu bir seneden fazla oldu. Ta bir sene önce böyle yavaş yavaş şey yapmaya başladı. Bize duymaya başladık bunları işte internette özellikle Japonlar falan anlatıyorlar böyle. Ondan sonra aradan işte bir altı yedi ay geçti. yirmi üç Kasım, eyvallah Gakko Reis, eyvallah doğrusun öyle. Ardından yirmi dördün sonu, yani geçen senenin sonu herhalde olsa gerek. Çünkü Ramazan'dan bayağı önceydi bu. Şeyleri görmeye başladım. Japonya'da Kürt adam kitap yazmış. Dayı adam kitap yazmış. Kitap. Kitap yazmış. Kitap. <laughs> Japonya'da Kürt olmak falan diye. Ben diyor gittim Japonya'ya, araştırma yaptım. Böyle ciddi ciddi anlatıyor bir daha. <laughs> Ben diyor gittim Japonya'ya bilmem ne var. Ne anlatıyorsun aga sen ya? Oturup program yapmışlar bir de. Japonya'da Kürt, faşist Japonya'da Kürtlük falan diye böyle. Kitap yazdı. Kitabın reklamını yapıyorlar. Medyascope başka bir kanal mı? Medyascope'tu galiba ya. Yine tabii birinci konularımız, yani önemli konular bunlar. Japonya'nın faşistleri falan diye. Ben de yani bir dinledim falan. Baya baya şey yapıyor yayında ya. Mesela yasa dışı bir şeyler anlatıyor. İşte kara para falan diyoruz yani mesela kara para şey. Hmm. Yasal olmayan para, nasıl temiz olmayan para şu yönden suçla değil de devlete bildirmeden elden alınan para. Daha doğrusu evet böyle. Mirgün Cabas'ın kanalı mıydı? Eyvallah, o zaman onun kanalıydı. O işte Medyascope, Mirgün Cabas, ne bileyim, hepsi birbirine benziyor ya onların. Böyle şeyleri de hep aynı. Kayıt dışı evet Ercümentalizm. Vergisi ödenmemiş. Aynen öyle yani. Biz kara para, Schwarzgeld diyoruz ona aslında yani. El altından para, haksız kazanç. Onu öyle anlatıyor ki işte illegal bir şekilde Japonya'ya gidilmiş ama şey gibi anlatıyor.
Gazeteci arkadaş, kıvırcık saçlı. Ya diyor bizim diyor Ahmet diyor ya diyor gitmiş işte orada. Gitmiş diyor orada diyor ya işte işe başlamıştı hemen diyor oraya el almışlar falan böyle. <laughs> Moruk ya adam götürmüş. Şeyde çoktur o. Ee, Avrupa'daki özellikle bu ithal damatlarda ne bileyim işte böyle bir şekilde kendini atan, ondan sonra iltica başvurusuyla falan kendini atan böyle yırtık tipler vardır. Böyle çok çingenvari hareketleri vardır. Onlardan birinin YouTube kanalı falan vardı. Türkiye'de falan çok izliyorlardı o tipleri. Garip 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 bir tipti yani böyle. Sürekli marketten vlog falan çekerdi. Bunlar da şey vardır. Moruk! Ya elden aldık parayı, anladın mı? İşsizlik parasına çaktık mı devlete? Anlam mal oğlum bunların hepsi amına koyayım. Bu şeydir abi, bu şark kurnazının ete kemiğe bürünmüş halidir. Herkes hiç sorgulamaz ama. Herkes salaktır. Kendisi aşırı zekidir. Ama şey hiç sorgulamaz. Ya bu, bu buralar çok gelişmiş ülkeler amına koyayım. Yani ben bu kadar akıllıysam benim ülkemi niye bok götürüyor da bu, bu adamların ülkesi bu kadar iyi? Burada bir tezatlık yok mu oğlum <laughs> falan diye hiç sorgulamaz onu. Ondan sonra gün gelir tabii. Devlet ümüğüne basar bunun. Vıyak vıyak diye cıyaklamaya başlar böyle. Vay anasını satayım. Ey, vay, vay. Başıma düştüler falan gibisinden. Ama başlar ağlamaya. Ama ondan bir hafta önce şey yapar. Ondan bir hafta önce kahvede oturur anlatır böyle. Nasıl zeki olduğunu. Nasıl zeki olduğunu, nasıl şey yaptığını, devlete nasıl çaktığını, herkesin nasıl salak olduğunu falan böyle anlatır böyle. Ballandıra ballandıra. O da öyle anlatıyor. Hani bunlar neyse bunlar okumamış etmemiş. İşte kahvehanelerde sürten tipler falan bahsettiklerim. Bu gazeteci arkadaş da öyle anlatıyor. İşte gitmiş bir şey ya bizim işte Magoa oranın kralı gibi falan böyle. Önce o gitmiş oraları yapmış falan gibisinden. Ben iki baktım o Japonya mevzusuna belli yani orada bahsedilen, bahsedilenlerin hepsi şey sıkıntılı tipler. Yani Japonlar orada Japonlar e, sıkı bir millet, disiplinli bir millet ve bazı şeyleri tolere etmeyen bir millet. Eyvallah. Ama o şey değil yani Müslümanlara karşı oldukları için biz yapıyorlar bunu falan diye muhabbet değil. Oraya giden bu işte yasa dışı işleri yapan örgütlenen tipler belli. Belli. Türkiye'deyken sorun olmaz çünkü Türkiye'de korunur bu tipler. Görüyorsunuz abi bunlar giderler mekan açarlar, bir şey yaparlar, toz işi yaparlar bilmem ne. Devlet bunları görmezden gelir, müsaade eder böyle. Avrupa'ya gider bir şekilde orada da karışmazlar. Kültür evleri, dernekleri falan işlerini görürler ama işte oraya gittim mi e, kucağa oturmuşlar. Japonlar pek şey yapmamış, görmezden gelmemişler onları. Belli yani adamlar toz işi yapıyorlar, kaçak işler belli yani onu yapanlar. Hemen atlamışlar. H D P, DEM Partisi açıklama yapıyor falan. Yani dünyanın en saçma şeyi. Japonya'da faşistlik olmuş. Hakan Fidan gidip oraya devreye girecekmiş. Niye?
Hakan Fidan gidip devreye girecekmiş. Orada Türk Dışişleri. Ya bu işte şey, bir bak halen da şey var. Türk şeyini kullanmak, hani Türk devletinin kaynaklarını, vergini falan kullanıp işte oradan bile şey yapmak. Çünkü o kafanın Kürdofaşizmin şeyi vardır arkadaşlar. Benim suçlum, hani benim sıkıntılı adamım, benim suçlum, hatta aslında şey, yani halk ağzı derse yani benim köpeğim senin ermişinden değerlidir derler. Yani halk argo konuşalım biraz. Benim köpeğim senin ermişinden değerlidir. Evladır yani. O kafa vardır onlarda. Bu e, bıçaklanan kardeşimiz, bıçaklanıp öldürülen kardeşimizin olayında da görmüşsünüzdür yorumlarda falan. Tam adam öldürmüşler ama hani görmezden gelelim falan falan diye yorum yapıyorlar ya. O kafada onlar. Mesela şey diyemez. Bunu şeyde de gördün ya. İşte hani konuşuyorsunuz o kadar bu kadar. Bak bu da Türk, bu da böyle yaptı. Bunu bu, demek ki etnik mesele değilmiş falan gibisin. Baba orada mesele etnik mesele değil ki. Mesele savunulup savunulmaması. Sen mesela suç işleyen birini sırf etnik olarak Türk olduğu için Twitter'da falan savunanı görmezsin. E onu da savunanlar var diyor. İşte onu savunanlar mesela insel minsel. O kadın düşmanlığı, erkeklik falan oradan savunuyor onu. Etnik olduğu için değil yani. O başka bir mesele. Ya velhasıl kelam fazla uzatmadan o arkadaş da o kafada. Hemen kitap yazmış bilmem ne, oradaki çileler falan fistan. Bir yandan şey diyor, bir yandan üç bin kişi nasıl Japonya'nın problemi olabilir falan diye bir argümanları var. E bir yandan hem kitap yazıyorsun hem dışişlerini şey yapıyorsun. Dışişleri devreye, dışişleri devreye. Hadi koy. <laughs> Koşun devreye, dışişleri konuşun. Bir yandan da oradan gaz veriyorsun. Ama madem üç bin kişilik mevzu sen niye ortalığı ayağa kaldırıyorsun? Değil mi? Çünkü şey var. Şey çekincesi var benim anladığım kadarıyla. Japonya buna bir örnek yaparsa, yasaklamaya ve kriminalize etmeye giderse Japon hükümeti, birincisi Asya'da, oradan yayılarak da Avrupa'da, Amerika'da falan bu örnek olabilir diye çekinceleri var benim anladığım. Çünkü eğer bir ülke şeye başlarsa, e, bu işte de, Türk devleti bizi eziyor meziyor muhabbetlerini tanımamaya başlarsa diğerleri de peşinden gider. Ondan çekinceleri var onların. Çünkü e, Türk pası, yani pasaport olarak demiyorum, Türk pası, yani Türk Poşik T C benim peşimde pası Avrupa'da çalışıyor. E, çok var yani Avrupa'da. Avrupa'ya gidip her şeyi anlatabilirsin abi Türkiye hakkında. Ona inanırlar yani. Hemen şeyini alırsın yani oturumunu, şeyini, devlet desteğini hemen alırsın, o çalışıyor orada. Ama Japonya'da o mesela yürümez yani. Japonya'daki adam mesela dinlemez onu yani. Ne diyeceksin Japonya'ya? Bence o yüzden çekiniyorlar. O yüzden bu kadar. Çünkü bayağı yani Meral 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 Danış Beştaş falan biliyorsunuz H D P'nin sosyal medya gerillalarının uzun süre başındaydı. O sosyal medyadaki troll örgütlenmenin uzun süre başındaydı. O yönetiyordu onları. O hemen devreye girmiş işte efendim Hakan Fidan konuşacakmış da bilmem neymiş de. Abi üç bin tane Kürt varsa. Abi mesele zaten şey değil. Hani Kürt var mı yok meselesi değil. Yani oraya gidip de örgütlenen tiplerden bahsediyoruz. Hani bu tarz e, örgüte yakınlıkları olan, bu yasa dışı yani mafyatik faaliyetlerde bulunan tipler e, böyle bir yer, yeni bir yer keşfettikleri zaman hemen birbirlerini örgütlerler. Yani amcanın oğlunu çağırırsın, onu çağırırsın, o gelir bu gelir, bakmışsın ki bir sokak şey komple aynı şeyden. Aşiret mantığıyla düşüneceksin onu.
O kuzenini getiriyor, amcaoğlunu getiriyor, o aileyi getiriyor. Bir aile mesela şey yapıyor. Bir örgüt yönetiyor mesela oraları. Öyle oluyor. Orada yani sayı önemli değil. Homojen olması önemli. Nitekim o gazeteci de onu anlatıyor. Önce birisi gitmiş. Hem de çok uzun bir süre önce değil yani. Önce bir tanesi gitmiş. Hatta adını falan da veriyor da çok ilgilenmedim o kadar. Neydi adı ya? Ahmet Aga mı? Ago Aga mı falan, hatta dalgasını geçiyorlarmış işte. E, trene binmiş de bir yerin adını bilmiyormuş da komik, böyle bir komik bir hikayeymiş falan gibisinden. Osaka Ahmet mi falan diye bir isim falan veriyordu. Önce bir tanesi başlıyor, sonra diğerleri geliyor. O şekilde artık. Örgütlenmeye başladıktan sonra gerisi geliyor onun. Yani onun için de fazla bir şey olmanıza gerek yok. Aydın olmanıza gerek yok. üç bin kişiden bahsediyor. üç bin kişi var deniyor. üç bin kişi var deniyor. Kaç tane P K K örgütlenmesi videosu var. Görmüşsünüzdür. Nevruz adı altında Öcalan'ın fotoğrafları falan fistan. Yani homojen bir yapı. Öyle şey de değil yani, muhafazakar Kürt bilmem ne, Sofiler olur bilmem ne olur falan, öyle bir şey de değil. Mesela Almanya falan gidin, bin bir çeşit şey oluyor. Yapılanma oluyor. Yani Urfalısı farklı, Diyarbakırlısı farklı, bilmem nesi farklı, farklı farklı adam oluyor. Ben yani şeyci adam biliyordum. Hizbullahçı adam falan biliyorsun, Kürt falan. Hani bayağı böyle akrabalar Hizbullah militanı falan. Garip garip tipler var yani. Farklı, homojen değil yapı. Japonya'da oldukça homojen bir P K K yapılanması var.